Evet, bugün Sayın Başbakanımız Profesör Doktor Davutoğlu hocamız Bakanlar Kurulu'nu açıkladı. Ee, bu görevi vicdani, hem merhamet isteyen hem sevgi isteyen, gerçekten bakanlıkların içerisinde en zor bakanlık dediğimiz, en yürek e, için yüreği sızlatan, yüreği dolduran bir bakanlığımız. Bu bakanlığın sorumluluğunu hem Sayın Başbakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız ortak kararları sonucunda bana tevdi etmiş oldular. Tabii ki bu görevi öncelikle seçim bölgem olan Denizli halkına, Denizli'deki seçmenlerimize, Denizli hemşerilerimize ve oradan da e, bütün Türkiye'deki AK Parti'ye gönül vermiş herkese buradan teşekkürlerimle e, ifade ederek bunu kabul ettiğimi söylemek istiyorum. Türkiye'miz için güzel bir sonuç oldu. İnşallah bu süreçte yeni hükümetimiz hayırlı uğurlu olur.